Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ve Minecraft'ın daha ikinci bölümündeyiz. Yani ikinci bölüm değil de evet ikinci bölümü. Yani çok oynadım. Şimdi de bir video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar hayatta kalma oynayacağız. Yani normal bir ev yapacağız. Yani ilk şeyimiz bir yatak yapmak. Ondan sonra taş, ondan sonra kömür, ondan sonra ev. Ya da ilk evde yapabiliriz. Hemen şimdi bizim bir yatak bulmamız lazım. Neydi onun ismi? Bir taş aletler yapmamız lazım. Onun için de bir taş, hemen şuradan bir ağaç kazalım. Bir crafting table yapalım. Ondan sonra taş kazma demişim. Hani balta yapalım. Hani kazma yapalım. Ondan sonra taşları yaparız zaten. Şimdiden gelmeye başlarlar bile. Benim bir yere pusmam lazım. Burada bir iki dakika duralım. Hemen. Şuradan bir crafting table'ımızı yapalım. Hop. Tamamdır. Crafting table'ımızı koyduk. Şimdi şöyle. Tamam. Şöyle balta. Yok, balta yapmamıza var, balta yapmamıza gerek yok. Direkt ben bir taş kazma yapıyoruz arkadaşlar. O taş kazmamızı alalım. Taş kazmamız tamamdır. Şimdi buradan 3 tane taş toplayacağız. Ondan sonra taş kazma yapacağız. Taş kazma. Aa, ölüyordum vallahi. Hemen şuradan 2, 3. Tamamdır. Gece oldu. Normalde ben sabahtı ama birden gece oldu arkadaşlar. Neyse şimdi sabah olur birazdan. Hemen şuradan taş kazma yapalım. Hop. Niye koymadım? Koyalım. Zombi mi o ya? Gelmesin zombi. Hop geldiler. Gelme abicim ya lütfen ya. Zaten daha oyuna yeni başladık. Hop. Ya kömür var ama şimdi alamam. Şimdi benim pusmam lazım. Çünkü eşyam hiç yok. Aslında ben aslında bu durun arkadaşlar, benim öldüğüm yerde benim eşyalarım vardı sanki. Hemen bir oraya gidip ben geleyim. Durun arkadaşlar hemen. Aha da bura arkadaşlar, bak. Bakın benim evim bura. Ama gelmişler buraya.
Hatta bütün eşyalarım da burada gördüğünüz gibi. Bütün eşyalarım gitmemiş. Buna çok sevindim. Hemen. Git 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 git. Oo, benim şeyimi almış, kılıcımı almış. Şu an çok kötü oldu işte. Lütfen git ya. Lütfen lütfen lütfen. Bulaşmayın bana. Zaten benim taş hiçbir şeyim yok. Bir de gelmişsiniz bana. Buradan şimdi pussak iyi olur. Yemek aldım mı ben? Almışım. Hemen şu iki tane yemek, iki tane kılıcımı o şey aldı. Bakın bu aldı. O zombi galiba gitti. O gitti. Gel gel seni öldüreceğim. Arkadaşlar ölüyorum ölüyorum. Gel gel gel. Ben uğraşmak istemiyorum ya. Gel. Evet arkadaşlar. Hem taş. Evet. Hemen şuradan söndürelim. Ve yandı bile. Tamamdır. Şimdi hadi burada. Benim yatak yapmıştım arkadaşlar ben. Ama gitmiş galiba. Evet. Şimdi. O burada. Görüyorum arkadaşlar. Evet. Yatağım gitmemiş. Hemen şuradan uyuyalım arkadaşlar. Ama Creeper geliyor oraya. Kılıçlar da geliyor. Of. Şu an çok sıkıştım. Git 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 git. Ölüyordum arkadaşlar. Ben buraya küçük bir sığınak yaptım. Şimdi burada uyuyacağız. Ama yakında canavar var. Baltam nerede ya? Yemeğimiz var mı? Var.
Şuradan şunun yerine koyalım. Hem gelmiyor hem de orada bir ev yapmıştım ben arkadaşlar. Yani bu video dışında ev yapmıştım ama bunlar geldi gene. Artık bir şey olsa ya, sabah olsa artık. Ah hele şükür. Uyuduk, tamamdır. Sabah oldu, şimdi bunları hepsini tek tek öldürebiliriz. Şimdi yatağımızı alalım. Ama hani şeyler ölmüyor, creeper'ler ölmüyor. Onun içinde biz creeper'ları biz öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Onlar ölmüyor. Ve bak gene geldi okçu. Benim de ne işiniz var abicim ya? Ama orada orada. Hop. Lütfen git ya. Yemeğimiz de çok az var ya. 4 tane biftek var. Bir biftek demişim. Yani koyun eti var. Bu yetmez onlar. Ha, öl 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 öl. Öl bakayım. Öl. Şimdi ben öldüreyim. Sen. Hayır hayır hayır, patlama patlama patlama. Lütfen patlama ama ya. Of. Emek verdiğim her şeyi patlattılar arkadaşlar ya. Of. Sen benim evimin oralara neden geliyorsun ki ya? Neyse arkadaşlar, hemen yaparız, sıkıntı yok. Hiç boşa canımızı sıkmaya değmez. Şimdi şuraya hemen biz yapalım. Kır kır kır. Tamam. Sonra biz bunları böyle koyacağız. Tamam. Şuradan şöyle koyarız hemen. Yapalım. Onların yerine bunları koyuyorduk arkadaşlar. Hop. Şöyle. Aldık mı biz onu? Almamışız. Şöyle, şöyle. Evet, bunu da koyduk. Burada patlamış. Durun hemen yapıyoruz. Hop hop. Buraya arkadaşlar hepsini cam yapacağım hepsini. Sonra bizim camlarımızda 24 tane. Hemen alalım. Camlar nerede? Burada. Bu camları bir buraya alalım. Bu camları hemen koymamız lazım çünkü zombiler artık bayağı çoğaldılar. Hem de bayağı çoğaldılar arkadaşlar. Şöyle çat çat hop hop. Bu kadar şey yetmeyecek gibi gözüktü. İki tane de buraya koyduk. 1, 2, 3. Bu cam boşa gitti. Neyse, buraya da bir tane eksik takarız artık.
4, hop, hop. Şuradan 5 tane daha var. Hop, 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 tamam. Artık camları takma vakti geldi. Şimdi yatağım buradaydı. Yatağı üst kata yapacağız arkadaşlar. Üst kata şuradan buradan bir merdiven yapacağım. Buradan böyle buraya kadar. O yüzden bir kapı yapalım biz, kapı. Zaten ben tam hani kapı şey yaparken geldiler. Beni öldürdüler. Ben ondan oyundan çıktım, ondan sonra geri girdim arkadaşlar. Hemen kapılarımızı da koyduk. Bu kapıyı genellikle çok açmam ama yerde kalsın. Böyle şu üstlere de cam koymamıza gerek yok. Böyle kalsın. Tamamdır. Her şeyimiz hazır mı? Değil. Daha. Hadi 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 hadi. 4 tane var. Son iki tane daha kaldı arkadaşlar. Ben şunu da koyalım. Son iki tane daha verirse. Bir de arkadaşlar bir çapa yapıp şuraya bir tarla yapsam mı diyorum ama tarla yapsam bu sefer bu gelecek bu zombi creeper öldürecekler. O yüzden yapmak istiyorum ama evin altına da yapabilirim arkadaşlar. Kapılarım nerede ya? Burada. Evin altında da yapabilirim. Böyle. Tamam. Hemen şunu alalım şuradan. Oldu mu son iki tane? Oldu. Neden gelmedi? Burada. Hop. Tamamdır. Ha bir de burada. Buraya da son bir tane koyduk mu? Tamamdır. Ve bir tane camımızı koyuyorum. Ve koydum. Tamamdır. Şu an evimizin camları geldi. Şimdi biz buradan başlayıp zaten bu kalsın 1, yani 1, 2, 3 tam buraya. Buradan sonrasına koyalım hemen. Tamamdır. Hemen bir merdiven yapalım arkadaşlar. Şöyle kalsın. Merdiven. Durun arkadaşlar, hemen şunu koyayım. 20 tane yeter diye düşünüyorum. Yani yeter de artar hatta. Hemen şöyle. Hep yanlış koydum ya.
Creeper orada. Tamamdır. Bana hiç bakmadı. Ve hop. Tamamdır. İkinci katımızda hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve şimdiden de şöyle bunları da artık bunlardan yapacağız. Ve bize onlardan 1, 4, 5 şöyle 4, 4 daha 8, 12, 13 tane bu odunlardan lazım arkadaşlar. 13 tane. 13 tane bulabilir miyiz? Buluruz. Hemen şurada, şuralarda vardır. Ondan önce ben bir envanterimi boşaltmak istiyorum. Hatta şunu durduralım, kıralım. Şunları da böyle yapalım. Bakın böyle daha iyi durdu. Ve bu sandığımızı da buraya koyalım. Açılıyor mu? Açılıyor. Şimdi buraya üst kata zaten yatağı koyacağız arkadaşlar. Hemen üst kata yatağımızı koyalım biz şimdiden. Hop. Üst kata yatağımızı ben tam buraya koyacağım. Ondan sonra onun yanına zaten bir şey yok. Treni de yok arkadaşlar bizim. Hemen şunu götüremiyorum. Burada bak arkadaşlar. Şimdi hemen şimdi etlerimizi yok, bu kalsın şu an. Bunu yeriz. Ondan sonra şunları koyalım. Şunları. Şu. Bunları koyalım. Elma kalsın. Kemik kalsın arkadaşlar. Bu da kalsın. Bu dursun. Çakmak da kalsın. Bunları hatta ben şunu da koyalım. Tamam. Çubuklarımızı da koyalım. Elmamız kalsın yemek için. Ondan sonra meşalemiz de kalsın arkadaşlar. Kılıncımızı alalım. Tamamdır. Eşyalarımız tamamdır. Şimdi şuradan bir tane bir elma yiyelim. Ve dışarıda hiç kimse yokken biz bir yok, birileri yok değil mi? Yok. Balta almış. Hemen bir meşe odunu kıralım ve şunu da öldürelim çünkü yemeğimiz yok. Yemek için bunları almam lazım. Gelmiş mi? Gelmiş. Hemen arkadaşlar. Koş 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 koş.
O meşe odunundan nasıl bulacağım? Bulamazsam arkadaşlar bunlardan toplarım. Yani bunların da renkleri güzel. Yani hem daha güzel bir şeyler olur. Bunlardan toplayayım. Onu kırarım. Onun yerine bunları koyarım arkadaşlar. Yani onu bulmak çok zor. Ve bu benim evi yaptığım yerde hiç yok. Ben onları video dışında topladım. O yüzden. Şu an kaç tane oldu? 15 tanesi. Ha, bunlar arkadaşlar bakın. Çam kalasları. 60 tane oldu. 60 tane yeter arkadaşlar. Hatta 64 tane. Hop, 64 tane. Evimize gidiyoruz hemen. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. Hemen evimize geldik. Işık da ben zaten arkadaşlar hani video dışı yani ışığı şuraya bir tane şey koyarım. Hani şalter koyarım. Bu şaltere bastığımız zaman ışıklar hepsi açılır. Mesela basmadığım zaman ışıkların hiçbiri açılmaz. Hemen şunları kırıyoruz. Bunlar artık gereksiz. Ve 1, 2, 3. 3 tane yeter diye. 1, 2, 3. 1, 2 ve 3. Tamam, buraya da koyalım. 1, 2, 3. Tamamdır. Buraya cam gelecek. Bunun da yarısına buraya da cam gelecek, buraya da cam gelecek, buraya da gelecek. Her yere cam gelecek. Ondan sonra. Şimdi uyuyalım biz. Uyu. Tamam. Uyuyalım hemen. Hadi hadi uyu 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 uyu. Tamamdır. Uyuduk. Şimdi alt kata bir inelim. Alt katımızda meşale koyacaktık değil mi arkadaşlar? Meşalemizin birisini buraya koysak orası da aydınlatıyor zaten. Hemen burayı da şöyle kapatalım. Tamamdır. Burayı da onunla kapatılacak 5 tane var. 5 tane yetebilir mi? Yeter. İnşallah yeter. Yetti bile arkadaşlar. Hatta son bir tane kaldı. O bir taneyi de at gitsin arkadaşlar. 4 tane var. 4 tane oraya biz tane 4 tane koyduk. Tamam. Ama koymayacağım ben. Tamamdır.
Hop. Hop. Buralara cam gelecek. Camlarımız bitti mi? 8 tane camımız var. 8 tane cam yetmez tabii ki de. Şöyle 1, 3, 4. Hop hop. Zaten 8 tane cam ben buraya koydum. Bakın arkadaşlar daha, daha güzel durdu. Ve ben buradaki bir tane sandık boş. Ben bu sandığı alıp üste koyacağım. Yani üstteki sandık şey böyle taş baltamız ya da taş baltamız ya da taş şeyimiz, her şeyimizi buraya koyacağız. Yani bunları buraya koyacağız. Ya taş kazma, taş kılıncıları buraya koyacağız. Bu gereksiz eşyaları mesela hani yemekleri, bu ağaçlar maaçları hepsini de bu sandığa koyacağız. Altımızdaki bu sandığa koyacağız. Bunları da böyle birbirine ayrı kalsınlar. Ama burası boş boş. Hop, burada bir tane koyalım. Burada kalsın. Ocak orada kalsın. Tamamdır. Şimdi sadece son bir şey kaldı. Buralarda bir cam lazım. Onun için böyle ne oldu be? Küreğimiz vardı bizim şurada. O köpek var. O köpeği alabiliriz aslında. Aa, arkadaşlar hemen. Durun durun durun. Nerede bunlar? Kemik nerede? Kemik zaten bizdeymiş. Durun. İnşallah tek bir şeyde olur. Yetişir inşallah tek bir şeyde. Bunun annesi babası nerede ya? Dur onu ben büyüteyim o zaman. Bunu büyüteyim arkadaşlar. Bunu ben alayım. Ama büyümedi. Yer misin bunu sen? Yersin. Ya nereye bunu? Aa, evcilleşmedi ya. Benim bir tane daha iskelet öldürüp ve bunu bu köpeğe almam lazım. Çünkü 3 tane hani bifteğimi buna verdim. Ha. Gel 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 gel. Yavru seni öldürmem lazım. Kusura bakma. Vallahi hiç bir şey yapamam şu an. Benim o köpeğe almam lazım. Şimdi ben ne yapmaya gelmiştim? Ha, kum. Kum kum kum. Öldürmeyeceğim ben bunu. Kalsın burada. Evet. Kumumuzu alalım. Hop, hadi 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 hadi. Bir tane. Bir taneyi de şuraya koyduk. Koş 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 koş. Bizim bu evin orada var da o zaman da evin buralarına bir şey koymamız aslında koyarız. Dur, kum vardı arkadaşlar bende. O kum demişim. Kürek vardı bende. Küreği alayım zaten bir bitmek üzere. Ama kürekle hemen hızlı yaparız.
Şöyle. Arkadaşlar yarın arkadaşımla oynayabilirim. Yani o zaman öbürkü pardon hani yarınki videoda gelin. Yarın arkadaşım da vardır. Haberiniz olsun. Ben şimdiden size söylüyorum. Onun da var şeyi. Hani kanal var onun da arkadaşlar. Onu da o geldiği zaman size söyler. Yani tam ben ismini bilmiyorum ama o size gene de söyler arkadaşlar. Bak gene düştüm ya. Buralarda siyahlardan yapalım arkadaşlar. Yani daha güzel durur. Kaç tane var? 23 tane yeter. Artabilir de. Nerede kumumuz? Kum yok. Ha burada. Hemen bu kumu alalım. Alalım, koyalım buraya. O yetmeyecek. Onun üzerinde de bunu koyarız. Ve kapımızı örtüyoruz. Ve üst kata daha başka ne yapabilirim arkadaşlar? Şöyle şu merdivenleri alalım. Yani bunlarla ilgili ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Arkadaşlar aslında şunu şöyle yapıp da yok. Böyle çok kötü olur ya. Çok güzel oldu. Şimdi onlar pişsin. Ben buralara koyayım. Hem daha iyi olabilir. Hadi hadi hadi. Pişsin artık ya. Daha pişmedi mi ya? 4 tane. Bunlar da. Dur. Tamam, iki tane oldu. Bunları alalım. Buraya koyalım. Zaman bu zamana kadar ben de yemek toplayayım arkadaşlar. Ben buraya da gelmiş koyayım. Nerede o? Tamamdır. Başka galiba yok. Bakıyorum. Ne var burada? Şöyle. Yok arkadaşlar. XP varmış burada. Hemen alalım. Hadi hadi hadi. Ha, arkadaşlar sadece yani hani Minecraft şeye gelmeyecek, videosu gelmeyecek, haberiniz olsun. Hani Roblox videosu da gelebilir. Ondan sonra Brawl Stars da gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani PUBG isterseniz hani PUBG de olur. Yani siz hani yorumlara şey yapın arkadaşlar, yazın. Ben hepsini okuyacağım ve kalp de bırakacağım arkadaşlar. Hemen yeni koymuyorum. 29 tane varmış. Hemen bunun yarısını koyarız buraya.
8 tane yeter. Ve bir tane mi cam verdi harbiden de bize? Durun durun. Bir cam bir camdır. Tamam. Yani şu an buraya 1, 2, 4, 6, 8, 12, 16 tane. 16 tane buraya lazım. 16 tane buraya lazım. Hadi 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 ya. Hızlı pişsin ya. Çok çok yavaş pişiyor arkadaşlar. Hem de çok yavaş. Acayip yavaş pişiyor. Zombi seslerine bakın arkadaşlar. Ne kadar garip. O köpek miydi o? Ha, tavuk var. Tavuk gel buraya tavuk. Gel buraya, gel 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 gel. Ha arkadaşlar mızraklı. Mızrak mızrak mızraklı. Geldi mi mızrak? Yok gelmedi. Ama XP düştü. Güzeldir gene de. Tavuğumuzu öldürelim. Bunlar da işimize gelmez yani. Hemen bir de evimizin yoluna patika yol çizeceğim diyecektim ama çizemiyorum. Neyse böyle çizeriz. Yani etraflara. Hemen şöyle şöyle şöyle. Bitti. Zaten kürende bittiği zaman yapacağım. Yangın mı o demiş. 7 tane. Hemen aldık bunları da. Hop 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 hop. Hop hop hop. Son buraya 3 tane lazım ve buraya da 16 tane lazım arkadaşlar. Ve yetmeyecek. Hemen benim bir kürek yapayım. Çubuklarımız var mı? Bu sandıkta var. Hemen ağacımız da var. Tamam. Kürek yapalım biz. Ağaç nerede? Burada. Küreğimiz hazır. Hemen. Daha da toplamamız lazım. Yani 16, 17, 10, 19 tane lazım arkadaşlar. Tam 20 tane toplasak yeter. 20 tane lazım. Ara ara bakalım da 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Tamam. Buraları kapatmamız lazım. Hop.
Hop, hop. Hem daha güzel gözüküyor arkadaşlar böyle. Hem de böyle daha şık. Aslında buraları da kapatsak iyi olur. Ama yetmeyecek. Hop hop. Şöyle. Sadece buraya yetti. Onları ben video dışı yaparım arkadaşlar. Bitti mi camlarımız? Bitti. Şimdi ne koyabiliriz? Şeyimiz de bitti. Odunumuz da bitti. Odunumuz da yok. Şunlardan koysak oluyor mu? Oluyor. Tahta olacak. Olması lazım. Kaç tane verdi bana? 3 tane. 3 tane de o köşeye koyarak bitiririz. Hop hop. Hop hop. Uyuyalım arkadaşlar hemen. Hadi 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 hadi. Tamamdır. Buraya da 16 tane koyduğumuz zaman tamam. Zombiler ölüyor. Ölsünler zombiler. Yemeğimiz var mı? Şunları bir şey yapalım artık, pişirelim. 3 tane koyun eti, 2 tane de şey eti. Ön dana eti. Yani şey, neydi onun ismi? Unuttum ismini arkadaşlar. 3 hop şöyle. Arkadaşlar ben burada video bitireyim. Sadece ben burayı video dışı şey yaparım. Hallederim. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.